Programımıza İstanbul Aksaray'da faaliyet gösteren JS Dental Ağız ve Diş Sağlığı Kliniğine konuk olarak devam ediyoruz. Ve karşımızda da kurucu başkan uzman doktor Eyas Jebrin yer almakta. Merhaba Eyas Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben uzman doktor Eyas Jebrin. Diş eti ve kemik hastalıkları uzmanıyım. İstanbul Üniversitesi Çapa Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Öncelikle kendi uzmanlığımı size anlatmak istiyorum. Periodontoloji uzmanı neler yapar? Diş eti ve kemik hastalığı tedavisinden başlayıp eksik dişlerin yerine implant yerleştirip diş eti estetiğe ve tedavi yönelik cerrahi işlemleri içeren bir uzmanlık alanıdır. 15 senedir hizmet vermekteyim. Farklı ülkelerde ve değişik standartlarda hizmet verdiğimiz için aslında dünya üzerinde farklı standartları Türkiye'ye taşımayı planlıyoruz.
Peki Eyas Bey, izleyicilerimize kliniğinizden bahseder misiniz?
Bizim kliniğimizde kendi alanında uzman 7 tecrübeli hekim hizmet vermektedir. Ağız ve diş sağlığı ile ilgili tüm tedavileri sunmaktayız. Tel tedavi işlemleri, gülüş tasarımı, protez, ağız ve diş çene cerrahisi, implant, çocuk tedavileri, kanal tedavi ve koruyucu diş hekimliği uygulamaları yapılmaktadır.
Peki Eyas Bey, kliniğinizde başarılı bir şekilde sıkça yaptığınız bir tedavi yöntemi olan implanttan da bahseder misiniz?
Dental implantlar ya da diş implantları hastanın ağzında cerrahi yöntemiyle yerleştirerek çiğneme ve estetik sorunları gidermek için yapılan bir uygulamadır. Diş implantları çok kolay bir uygulama. Genellikle lokal anestezi altında bir veya iki seans içerisinde çok rahat ve kolay bir şekilde uygulanmaktadır. İmplantın iyileşme süreci normal standartlarda 3 ay, yaklaşık 2,5-3 ay arasında. Yalnız gelişmiş implant yüzeyleri kullanarak implantla kemik arasındaki kaynaşma süresini minimum düzeyde tamamlanabilir.
İyi analiz yapıldıktan sonra bütün dataları bilgisayara aktarmaktayız. Bilgisayarda hastanın ihtiyaçlarını, ayrıca var olan dokularının kaldırabileceği doğru implant seçimi kullanarak doğru analiz yaparak hastanın ihtiyaçlarını, ayrıca dokularının kaldırabileceği implant sayısı ve konumları bilgisayar ortamında planlanmakta. Planlama tamamlandıktan sonra bizim elimizde bir guide elde ederek hastanın ihtiyaçlarını karşılayabilecek implantın seçimini yapıldıktan sonra cerrahi aşamasına geçilmekte. İyileşme süreci tamamlandıktan sonra ağız içi tarayıcı kullanarak implantların pozisyonunu ve konumları bilgisayar ortamıyla laboratuvarlarımıza aktarmaktayız. Laboratuvar ortamında hastanın en uygun protez kısmını seçerek bilgisayar ortamında tasarlandıktan sonra 3 boyutlu yazıcılarla veya işte kazıyıcılarla bütün dataları aktararak tamamlanmakta. İşlem bittikten sonra hasta ağzının içerisinde prova tamamlandıktan sonra final uygulamasına geçilmektedir. İmplant aslında kaybolan bir dişin yerine tamamlamak adına yapılan ve uygulanan yapay bir medikal araçtır. Bu tek diş olabilir veya birden fazla dişler için uygulamakta. Hastanın konforu, yani çiğneme konforu ve estetik sorunları gidermek için yapılan bir uygulama. Diş implantları gelişimi tamamlanmış yaklaşık 18 yaş ve üzerindeki tüm hastalara uygulanabilir. İmplantla ilgili bir yaş sınırı yoktur. Yaşlı hastalarımıza implant uygulanabilir. Burada dikkat edeceğimiz şey hastanın genel sağlık durumu inceleyerek uygulanabilir. Benim sizlere önerim 6 ayda bir doktor tarafından muayene olun. Genel bir temizlik yaptırın. Ayrıca varsa dişlerle alakalı bir sorun lütfen ertelemeyin. Unutmayın, sağlık ağızda başlar.
Uzman doktor Eyas Cebrin'e bu güzel sohbet için teşekkür ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz.